Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Hız problemlerinin son bölümü olan yeni nesil ve ÖSYM tarzı soruları çözüp yüzde problemlerine geçeceğiz inşallah. Hadi bakalım, bismillah. Sabit hızla yürüyen merdivenlerden çıkan Aslı'nın hızı yürüyen merdivenin hızının dört katıdır. Şimdi Aslı var. Bir de yürüyen merdiven var değil mi? Hemen bunların hızını belirleyelim. Yürüyen merdiven. Demiş ki Aslı'nın hızı yürüyen merdivenin hızının dört katıdır. Yürüyen merdivenin hızına V dersem Aslı'nın hızına ne demeliyim? dört V demeliyim. Pekala. Aslı'nın yukarı çıkıp aşağıya inmesi toplam yirmi dört saniye sürdüğüne göre. Şimdi yukarı çıkması demek ne demek? Yürüyen merdivenin hızıyla hareket ediyor demek. Gittiği yol x olsun. O zaman Aslı'nın hızı artı yürüyen merdivenin hızı t zamanda gitsin. İnmesi aynı yolu gidecek. O zaman aynı x yolunu bu sefer kendi hızı yürüyen merdivenlerden çıkan hızı, tamam. Yani yürüyen merdivenin hızını da çıkaracağız bundan. Yürüyen merdiven yukarı doğru gidiyorsa bu aşağı inerken bunu yavaşlatacak değil mi? Toplam yirmi dört saniye sürüyorsa o zaman dönüşü de gidişine t dedik. Dönüşü ne olacak o zaman? yirmi dört eksi t olacaktır. Şimdi x eşittir beş v çarpı t, x eşittir üç v çarpı yirmi dört eksi t. Her ikisi de x olduğuna göre bunlar birbirine eşittir. beş v çarpı t eşit olmalı üç v çarpı yirmi dört eksi t'ye. Şimdi sadeleştirip işlemi yapalım. Şuradan v'ler sadeleşti. Bu üçü parantezin içine dağıttığımda ne olur? beş tane t eşittir üç çarpı yirmi dört yetmiş iki eksi üç t. Eksi üç t'ye eşitliğin bu tarafını alırsam sekiz t eşittir yetmiş iki. O zaman t eşittir dokuz olur. Bakın biz t'ye ne dedik? Çıkarkenki zaman dedik değil mi? O zaman dokuz saniyede çıkıyordur. Aşağıda bir aracın her iki saat diliminde, her iki saatlik dilimde hızında yaptığı değişimin grafiği verilmiştir. Bu araç A noktasından B noktasına üçüncü saatteki hızı ile, üçüncü saatteki hızı tam bunların ortası yani on'la değil mi? üçüncü saatteki hızı on ve üç diyelim buna. on'la gidiyor. B noktasından C, C noktasına yedinci saatteki hızıyla. Bakın yedinci saatteki hızı tam altı ile sekizin ortası. O da neresi? otuz olacak. O zaman yedinci saatteki hızına da V yedi diyelim. Bu da neymiş? otuzmuş. A B uzunluğuyla B C uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre A'dan C'ye vardığında ortalama hızı. A'dan C'ye vardığında. Şimdi A'dan B'ye, B'den C'ye gidecek değil mi? A, B, C. A B uzunluğu B C uzunluğuna eşit olarak verilmiş. Şimdi ne olmuştu?
Ee, biz A'dan B'ye varış süresini A'dan B noktasına on hızıyla gidiyor. O zaman buraya x dersem burası da x olacak. X eşittir on çarpı T bir olacak değil mi? Buradaki x, x eşittir. B'den C'ye de otuz hızıyla gidiyor. otuz çarpı T iki diyelim buna. Şimdi biz neyi arıyoruz? Ortalama hızı arıyoruz. Neydi? Toplam yol bölü toplam zaman. Toplam yolu iki x. Toplam zamanı T bir artı T iki. T bir nedir? Her iki tarafı ona bölersem x bölü ondur. T iki nedir? Her iki tarafı otuza bölersem x bölü otuzdur. Ne yapacağız? Payda eşitleyeceğiz burada. Bunu üç ile genişletelim. Bu ifade iki x bölü üç ile x'i çarptım üç x. X ile topladım dört x bölü otuz. Birinci aynen yazılır. iki x aynen yazılır. dört x bölü otuz ters çevrilir. otuz bölü dört x olur ve çarpılır. Sadeleştirelim biz burada yine. iki x'e böldüm bir, iki x'e böldüm iki. otuzu ikiye böldüm on beş. Demek ki A'dan C'ye vardığında ortalama hızı on beş olur. Aralarında dört yüz metre mesafe bulunan iki kayık, kayık birbirine doğru dakikada yirmi metre hızlarla ilerliyor. Birbirlerine doğru yirmi metre hızla ilerliyorlar. Her ikisinin hızı da yirmi yani. Buradan bunu anlıyorum. Kayıklardan birinden kayıklar ile aynı anda harekete başlayan bir yüzücü dakikada seksen metre hızla diğer kayığa doğru yüzüyor ve ulaşır ulaşmaz geri dönerek çıktığı kayığa doğru yüzüyor. Buna göre çıktığı kayığa geri döndüğünde kayıklar arasındaki mesafe ne olur? Şimdi iki kayık birbirine doğru yirmi metre hızla ilerliyor. Yüzücü dakikada seksen metre hızla diğer kayığa doğru. Şimdi aralarındaki mesafe dört yüz. Yüzücünün hızı seksen, diğer kayığın karşıdan gelenin hızı yirmi çarpı t diyelim. seksen yirmi daha yüz. Her iki tarafı yüze böldüğümde buradan t'yi ne bulurum? T'yi dört bulurum. Şimdi bu e, yüzücü karşıya ulaştığında dört saniyede ulaşıyormuş. O zaman dört saniyede bunların arasındaki mesafe ne olur? Aralarındaki mesafe e, yirmi hızla geliyorlardı birbirlerine doğru. yirmi artı yirmi çarpı dört. dört saniyede bu kadar birbirlerine yakınlaşacaklar. yirmi yirmi daha kırk. kırk çarpı dört yüz altmış. Aralarındaki mesafe dört yüzdü. Birbirlerine yüz altmış metre yakınlaştılar. dört yüz eksi yüz altmış. Şimdi aralarındaki mesafe ne oldu? iki yüz kırk metre oldu değil mi? Aralarında şimdi iki yüz kırk metre mesafe var. iki yüz kırk metre mesafeyi Şimdi yüzücü karşı kayıktan ilk çıktığı kayığa doğru geliyor. O zaman iki yüz kırk metre mesafe var. seksen metre kendi hızı, yirmi metre karşıdan gelenin hızı çarpı buna da T bir diyelim. Her iki tarafı yüze böldüğümüzde buradan T biri ne buluruz? iki yüz kırk bölü yüz iki virgül dört olur değil mi? Buradaki T biri ne buldum? iki virgül dört buldum. Şimdi iki virgül dört, iki virgül dört saniyede ya da iki virgül dört dakikada bu kayıklar birbirine ne kadar yaklaşır? Hızları yirmi idi. yirmi, yirmi, kırk çarpı iki virgül dört. kırk ile iki virgül dördü çarparsam doksan altı metre birbirlerine yaklaşırlar değil mi? Aralarında ne kadar mesafe vardı? iki yüz kırk. O zaman iki yüz kırktan doksan altıyı çıkarırım. Ne kalır? yüz kırk dört kalır. Aralarında yüz kırk dört metre mesafe olur. Güzel bir soruydu bakın. Dördüncü soruya geldik. Yaklaşalım azıcık. Aynı doğrultuda bulunan sarı ve kırmızı renkli iki robot aşağıdaki gibi aynı yöne doğru yürümektedir. Aynı yöne doğru. İki robot arasındaki mesafe sarı robotun adımlarıyla yüz adımda alınmaktadır. Kırmızı robotun dört adım attığı sürede sarı robot beş adım atmaktadır. Kırmızı robotun üç adımının uzunluğu sarı robotun dört adımının uzunluğuna eşittir. Hemen şunu yazalım. Kırmızı robotun üç adımının uzunluğu sarı robotun dört adımının uzunluğuna eşittir. Bu durumda şu eşitliğe göre biz kırmızının attığı her bir adıma dört x dersek sarının attığı her bir adıma ne demeliyiz? üç x demeliyiz. Pekala. Kırmızı robot dört adım attığı sürede sarı robot beş adım atmaktadır. Kırmızı robotun her bir adımı dört x'ti. dört çarpı dört x. Yani kırmızının on altı x adım attığı sürede sarı ne kadar atacak? beş adım atıyormuş. beş çarpı üç x, her bir adımı üç x uzunluğundaysa beş çarpı üç x on beş x ileri gidecek. Bakın kırmızı robot dört adım atıyor. Her bir adımının uzunluğu dört x. O zaman on altı x uzunluğunda yol aldı. Sarının her bir adımının uzunluğu üç x, beş adım atıyordu. O zaman on beş x. Yani bu on altı x uzunluğunda yol aldığında bu on beş x uzunluğunda yol alır. Şimdi biz bu yolun sarının adımlarıyla ne kadar olduğunu, ne kadar uzunlukta olduğunu bulalım. Sarının adımlarıyla yüz adımda alınan bu yol yüz adımda alınıyor. Her bir adımı sarının her bir adımı üç x'ti. O zaman bu yolun uzunluğu üç yüz x uzunluğunda olur. Değil mi? üç yüz x uzunluğunda olur bu yolun mesafesi. Şimdi diyor ki kırmızı robotun sarı robotu yakalaması için kaç tane adım atması gerekir? Aralarındaki mesafe üç yüz x.
Eşittir. Kırmızı on altı x attığında aynı yöne gidiyorlar. Bakın çıkarıyorum. Çarpı t. Buradan x, her iki tarafı x'e bölerim. on altı x'ten on beş x'i çıkardım. Şurası x. Her iki tarafı x'e bölersem t eşittir üç yüz. Bu süre yani üç yüz saniye mi artık dakika mı, bu her neyse artık bu saniye zamanın birimi neyse üç yüz zaman sonra bunu yakalayacak. Ama bizden bu zamanı sormuyor. Ne diyor? Atması gereken adım sayısını soruyor. O zaman bu üç yüzü adıma çevirmeliyiz. Bu üç yüz süre kırmızının adımlarıyla kaç adıma tekabül ediyor? üç yüz çarpı ne dedik? on altı x uzunluğunda yol aldığında on altı x uzunluğunda yol aldığında e, her bir adımının uzunluğu da dört x'ti. Yani dört x'e böldüm. Burası dört oldu. Demek ki bin iki yüz adım atması gerekiyormuş bunu yakalaması için. Evet, geldik beşinci soruya. Aşağıda yol zaman grafiğinde aynı yöne doğru hareket eden A ve B hareketlilerinin harekete başladıkları yer ve aldıkları yollar gösterilmektedir. Buna göre B hareketlisi A hareketlisini kaç saat sonra yakalar? Şimdi önce saat saatteki hızlarını belirleyelim. Bakın bu adam A'dan hareket eden yetmiş ikiden yüz kırk dörde gitmiş. Yani yetmiş iki kilometre yol almış. Kaç saatte? üç saatte yetmiş iki kilometre yol almış. O zaman A'nın hızı yetmiş iki bölü üç yani yirmi dört kilometre bölü saattir. Bu A'nın hızı. Şimdi bir de B'nin hızını belirleyelim. B'nin hızı da bakıyorum iki saatte iki saatte yüz sekiz kilometre yol almış. O zaman B'nin hızı yüz sekiz bölü ikiden elli dört kilometre bölü saat olur. Şimdi saatteki hızlarını belirledim. Pekala. Diyor ki B hareketlisi A hareketlisini kaç saat sonra yakalar? Bunun için ne lazımdı? Ne, neydi bunlar? Aynı yöne hareket ediyorlarmış değil mi? Şimdi bize bunun için ne lazım? Aralarındaki mesafe lazım. Şimdi aralarında yetmiş iki kilometre mesafe var. Ama ne olmuş? A hareketlisi B hareketlisinden iki saat önce harekete başlamış. Bakın sıfır anında zaman şurası x ekseni sıfır anında harekete başlamış. Aralarında yetmiş iki kilometre varken bu da iki saat sonra iki zaman ikiyi gösterirken harekete başlamış. O zaman şöyle diyorum ben, bu iki saat zarfında yirmi dört kilometre hızla A hareketlisi ne kadar yol alır? yirmi dört çarpı iki kilometre yol alır. Artı aralarında zaten yetmiş iki kilometre de mesafe vardı. Eşittir. Hızlarının farkı elli dört eksi yirmi dört çarpı T. yirmi dört çarpı iki kırk sekiz. kırk sekiz ile yetmiş ikiyi topladığımda yüz yirmi mi olur? yüz yirmi. elli dörtten yirmi dördü çıkardım. otuz çarpı T. Her iki tarafı otuza böldüğümde T'yi dört bulurum. Demek ki dört saat sonra B hareketlisi A hareketlisini yakalar. Güzel bir soruydu değil mi? Geldik ÖSYM tarzı sorulara. iki bin yirmi iki T Y T bakın. Aynı evde oturan ve okulları birbirine zıt yönlerde olan Burcu ile Esra aynı anda evden çıkıp okullarına doğru sabit hızlarla hareket etmişlerdir. Aşağıdaki grafik bu iki kişinin okullarına varıncaya kadar geçen sürede aralarındaki mesafenin zamana göre değişimini göstermektedir. Esra'nın okulu eve daha uzak olduğuna göre, bakın sıfır anında evdeler burada. Evden çıkıp zıt yöne doğru, ev burası olsun. Zıt yönde, okulları zıt yönde. O zaman aralarındaki mesafe sürekli artacak değil mi? Esra'nın okulu eve daha uzaksa demek ki Esra'nın gittiği yol bin yedi yüz metre uzunluğunda. Şimdi Esra şurada aralarındaki mesafe yavaş yavaş açılmaya başlamış değil mi? Demek ki Esra burada yalnız yürümüş. Ne kadar yan-, yalnız yürümüş? üç yüz metre yalnız yürümüş. Ne kadar süre yalnız yürümüş? iki dakika. O zaman Esra'nın dakikadaki hızı V Esra diyelim buna. üç yüz bölü ikiden yüz elli buluruz. Şimdi burada da ikisi birlikte hareket etmişler. Bakın dört dakikada aralarındaki uzaklık bin dört yüz metre olmuş. bin dört yüz eşittir V Esra artı e, neydi diğerinin adı? Burcu. V Burcu çarpı dört. Esra'nın hızını biliyoruz yüz elli. Her iki tarafı dörde bölelim önce. dörde böldüm bir, dörde böldüm üç yüz elli. Esra'nın yerine Esra'nın hızının yüz elli olduğunu bulmuştum. yüz elliyi öbür tarafa atarsam Burcu'nun dakikadaki hızını da üç yüz elli eksi yüz elliden iki yüz metre bölü saniye metre bölü dakika bulurum. Peki Burcu'nun okulunun eve olan uzaklığı. Bu, Burcu dört dakikada gidiyordu. Ne olacak o zaman? Şöyle farklı bir renk seçelim. O zaman Burcu'nun okulunun eve uzaklığına x dersen iki yüz çarpı dörtten bakın Burcu'nun hızı çarpı e, gittikleri süre, Burcu'nun okuluna vardıkları süre ne kadardı? dört dakikaydı. O zaman dört yüz çarpı iki yüz çarpı dörtten okulun eve uzaklığını sekiz yüz metre buluruz. iki bin yirmi iki T Y T. Hoş bir soru gerçekten. Bir konsol oyununda oynanan araba yarışında konsol tuşlarına basılmadığında araç sabit ve hızıyla hareket etmektedir. Konsolda bulunan tuşlardan kırmızı olana basıldığında aracın hızı ilk hızına göre yüzde elli artıyor.
O zaman ne oluyor? Kırmızıya bastığımda V artı V bölü iki oluyor. Yani üç V bölü iki oluyor. Kırmızıya bastığımda hız böyle oluyor. Mavi olana basıldığında aracın hızı bir önceki hızına göre. Bakın bir önceki hızına göre değil, burası ilk hızına göre olmalıydı. İlk hızına göre yüzde yüz artıyor. O zaman V'yi V arttıracağım. Yani hızı ne olacak artık? iki V olacak eğer maviye basarsam. Kırmızı ve mavi olanlara birlikte basıldığında aracın hızı yine bir önceki değil de ilk hızına göre üç katına çıkıyor. O zaman burada da ikisine beraber basıldığında hızı ne oluyormuş? üç V oluyormuş. Bu oyunda arabanın harekete başlamasından dört saniye sonra kırmızı tuşa. Bakın şimdi. Araba harekete başladı. dört saniye geçti. O zaman aldığı yol ne olur? dört çarpı V olur. dört saniye sonra kırmızı tuşa basılıyor. Kırmızı tuşa basıldığında hız ne oluyordu? üç V bölü iki oluyordu. üç V bölü iki. Ne kadar süreye kadar? on ikinci saniyeye kadar. O zaman sekiz saniye bu kırmızı tuşa basılı kalmış artı. Sonra mavi tuşa. Mavi tuşa basıldığında hızı iki V oluyordu. Ne zamana kadar? yirminci saniyeye kadar. O zaman on ikiden yirmiye kadar sekiz saniye geçmiş oldu. Artı. Sonra kırmızı ve mavi tuşlara birlikte basılıyor. İki tuşa birlikte basıldığında hızı üç V oluyordu. Buna göre kırmızı ve mavi tuşa aynı anda basıldıktan dört saniye sonra. Demek ki buna da dört saniye basılıyor. Bulunduğu noktaya kadarki hareketlinin ortalama hızı. Neydi? Toplam yol bölü toplam zaman. Bakın şurada aldığı yol, burada aldığı yol, burada aldığı yol, burada aldığı yol. Bu toplam yol bölü bunu toplam zaman. Toplam zaman da dört saniye, sekiz saniye, sekiz saniye, sekiz saniye. Bunları topluyorum. sekiz, sekiz, on altı, dört daha yirmi, dört daha yirmi dört. İşte bu ortalama hızını verir. Şimdi düzenleme yapalım. ikiye böldük bir, ikiye böldük dört. Burası ne olur? dört V artı on iki V artı on altı V artı on iki V bölü yirmi dört. on iki, on iki, yirmi dört. on altı daha kırk, dört daha kırk dört. kırk dört V bölü yirmi dört. dört ile sadeleştir. on bir V bölü altı olur. Cevap Diyarbakır. Üçüncü ve son soru iki bin on sekiz T Y T. Bakın harika bir soru. Yukarıdaki şekilde gösterilen O merkezli dairesel bir park alanında başlangıçta A noktasında bulunan ve hızları sabit olan üç koşucudan Ali gri renkli dairesel yol üzerinde. Ali şöyle gidiyor. Güzel. Sonra Berk sarı renkli A B doğrusal yolu üzerinden B noktasına doğru. Buradan Berk gidiyor. Ondan sonra Cem mavi renkli A C doğrusu doğrusal yolu üzerinden C noktasına doğru. Bu da Cem'in gittiği yol. Peki. Aşağıda bu üç koşucunun hareketleri boyunca parkın merkezine olan uzaklıklarının zamana göre değişim grafiği verilmiştir. Şimdi bakın. Berk'ten başlayalım. Bakın Berk merkeze doğru yaklaşıyor. Merkez noktada merkeze olan uzaklığı sıfır oluyor. Sonra yavaş yavaş yine doğrusal olarak merkeze olan uzaklığı artıyor. Bakın bu Berk'in grafiği. Merkeze olan uzaklığı azaldı, sıfır oldu. Tekrar merkeze olan uzaklığı artmaya başladı. Ali'nin merkeze olan uzaklığı, bakın hep yarıçap. Ali'nin merkeze olan uzaklığı hep yarıçap uzaklığında. O zaman ne oluyor? Ali'nin merkeze olan uzaklığı hiç değişmiyor. Hep sabit kalıyor. O zaman şu da Ali'ye ait grafik. Ee, Berk'in, Berk'i söyledik. Cem'in de bakın yavaş yavaş ne oluyor? Azalıyor. Sonra artıyor. Yani şu da Cem'in grafiği. Ne oldu? Ali'nin grafiği üçüncü grafik. Berk'in grafiği ikinci grafik. Berk'in grafiği ikinci grafik dedik. Cevap Elazığ. Çok güzel bir soru gerçekten. Evet arkadaşlar, hız problemleri de tamam. Önümüzde artık yüzde problemleri var. Görüşmek üzere. Orada görüşeceğiz. Artık videolarıma yorum yapmayı, beğeni atmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz umarım. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.